Mehmet, Hande'yi biraz daha idare etmeliyiz kardeşim.
Hiç öyle bir mecburiyetim yok benim.
Nasıl yok lan? Oğlum bak her şey yoluna girdi. Zeliş sana burada ev yapıyor. Şu an tek problemimiz zembereğinden boşalmış Hande.
Bak bizim sorunumuz Hande değil. Bizim sorunumuz söylediğimiz yalanlar ama onu da çözeceğiz bir şekilde.
Nasıl çözeceğiz? Mehmet bir manyaklık yapmayacaksın değil mi abi?
Kıvanç, biz herkese yalan üstüne yalan söyledik. Ben bir kere dürüst oldum. Nerede olduğuma bak oğlum. Şu an Zeliş benimle ev yapma hayali kuruyor. Bu saatten sonra Hande'yi dinler miyim ben? Ha? Kralı gelse tanımam.
Ya hayır ya. Ya hayır ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Kız orada hem ne oluyor sana Kıvanç?
Abi bak, sen gene kendinden başka kimseyi düşünmeyen adam modunu açtın. Ben seninle böyle olmak istemiyorum ya.
Ya saçmalama, ne alakası var?
Ya çok alakası var. Biz senin için uğraşıyoruz, didiniyoruz ama sıfır değer değil mi? Bizim zaten görevimiz bu. Ben sana diyorum ki hayallerimize çok az kaldı, gerçekleştirmek üzereyiz diyorum. Sen bana kralını tanımam diyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Sen asıl bizi tanımıyorsun.
Oğlum saçmalama. Siz benim canımsınız lan, manyak mısın sen? Ama ben artık iyi bir adam olmak istiyorum Kıvanç. Biz herkese yalan söyleye söyleye taklacı güvercine döndük. Yetmez mi artık?
Sen nasıl biliyorsan öyle yap abi. Çünkü ben sana ne dersem diyeyim, sana ne anlatırsam anlatayım, sen zaten gidip kendi bildiğini yapacaksın. Ama unutma, biz seni yarı yolda bırakmamak için her şeyi yaptık. Ama sen... Neyse boş ver abi.
Kıvanç, canım kardeşim benim.
Hı.
Gel bak. Zeliş de bakıyor, gel. Bak bizim söylediğimiz her yalan başka bir yalanı doğuruyor. Oğlum belki de bu bizim her şeyi temize çekmemiz için, ipleri elimize almamız için bir fırsattır. Ben Hande'yi yeneceğim. Ama Hande'yi Hande'nin oyunlarıyla yenemem. Sadece iyi bir adam olarak yenebilirim ben onu. Ben bundan sonra iyi bir adam olacağım Kıvanç. Bu kadar.
Hah. Ne oldu? Hallettiniz mi sorun neyse?
Hallettik hallettik. Ama seninle konuşmamız lazım.
Yine kötü bir şey oldu değil mi?
Çok kötü bir şey yok.
Bundan sonra sadece güzellikler var.
Şş, ne yapayım? Gören olacak.
Tamam, dokunmuyorum, temas etmiyorum ama senin beni dinlemen lazım.
Hah.
Zeliş, bu akşam seninle bir yere gideceğiz.
Nereye?
İşte soru sormak yok. Sadece bana güveneceksin ve benimle geleceksin, o kadar.
Yine sürpriz mi? Bak sen bu sürprizlere beni çok fena alıştırıyorsun ha, söyleyeyim.
Ya sürpriz. Bu seferki sürprizlerin en büyüğü olacak.
Çok merak ettim. İpucu yok mu?
İpucu var. Tutabilecek misin aklında?
Allah Allah. Sen hele bir söyle de deneriz tutmayı.
Tamam. İpucu şu. Mehmet beni incitecek hiçbir şey yapmaz.
O ne demek be?
İpucu.
Yani incitecek bir şey yapmışsın ki demek ki bunu isteyeyim benden.
Hayır, sen ipucu istedin, ben de sana ipucu verdim işte. Bir şey yapmayacağım yani, bir şey yapmadım.
İyi, bu ipucu benim hoşuma gitmedi.
E peki. O zaman sana senin hayatını çok kolaylaştıracak bir sır vereyim mi?
Ver.
3 kelime.
Hı.
Ben ne zaman elime yüzüme bulaştırsam sen bunu joker olarak kullanacaksın. Bu senin aklına gelecek ve her şey düzelecek.
Neymiş o, söyle bakayım.
Mehmet seni seviyor. Ne oldu? Ha? Hoşuna gitti senin. Gitti gitti bak, sen söyleyecek bir şey de bulamıyorsun. Şş, bana bak.
Hı.
Aferin. Ben konuşurken hep susacaksın böyle.
Yo!
Ay senin elin de ağır ha.
Sen akşamki sürprize dua et, yoksa daha sert geliydi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.